Abi öncelikle hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk Sedat'ım.
Bizleri kırmayıp buraya kadar geldiğin için teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Siz de çağırdığınız için şeref verdiniz bize. Onur verdiniz. Allah razı olsun.
Sağ ol abicim. Abi öncelikle kendini ve e, Fatihli Fenerbahçelileri bize biraz tanıtabilir misin? Gerçi ben biliyorum ama ekran başındaki kişilere.
Eyvallah. Ben Fat doğma büyüme Fatihliyim, Haydarlıyım. Şu anda elli yaşındayım. Yaşlıyız biraz. Yani anlatacak bir şey yok işte.
Ruhun genç abi.
Eyvallah. seksen,
elli yaşında olup neler yapanları biliyoruz.
eyvallah. seksen ikiden beri bu tribünün içindeyim. Çok şeyler gördük. Çok şeyler yaşadık. Ee, Fatihli Fenerbahçeliler olarak da çok şeyler yapmak yapıyoruz Fenerbahçe için. Bizim için asıl olan Fenerbahçe. Allah razı olsun kardeşlerimizden. Bize destek veriyorlar. Uzun yıllardır maraton tribündeyiz. Senden beraber Sedat.
Evet abi.
Sedat'ım. Yani ne, di- ne diyebilirim? Fatihli Fenerbahçeliler olarak da işte bir on beş, on beş yıldır, yirmi yıldır ismini koyduk Fatihli Fenerbahçeliler diye. Sağ olsun.
Sosyal medyalarınız var değil mi abi?
Sosyal medyalarımız, Instagram'ımız var.
Hı hı.
Facebook'umuz var.
Twitter var.
Twitter'ımız var.
Evet abi. Oradan da sizleri takip edip bütün güncel haberlerinizi, grubun bilgilendirmelerini alabilirler herhalde.
Yani akt, tabii. Tür, aynen öyle. Aktif olarak kullanıyoruz bütün sosyal medya hesaplarımızı.
Hı hı.
Tribüncüyüz biz işte.
Evet abi.
<laughs> Sedat.
Abi e, şimdi tribünde herkes seni Cano abi olarak bilir. E, gerçek adını kimse bilmez. Bu Cano ismi nereden geliyor? Gerçek adını ben söylemeyeceğim. Cano ismi nereden geliyor abi?
Cano, Cano ismi nereden geliyor? Cano ismi e, doğduğumuzda bizim annemiz babamız böyle oradakilere can, e, can olanlara can ismi koyuyorlarmış.
Hı hı.
Onu da uzatmışlar. Cano olarak koymuşlar. Can olarak hitap etsinler diye. İsim olarak da kimse bilmez beni. Sen işte çok <laughs> istisnalar biliyor. Bir gün başımızdan bir olay geçti. Bir dostum vardı Hikmet. Dostumuz şu anda da. otuz beş yıllık dostum. Hikmet Algül.
Evet abi.
Bir gün maçtan çıktık. Atınç'tan ben. Şeye geliyorduk. E, karşıya geçiyorduk. Eve doğru geliyorduk. Ufak bir motosiklet kazası yaptık. Trafik kazası. Bizim Hikmet de duymuş bunu. Edirne Kapı'da, Edirne Kapı'ya geliyor. Edirne Kapı'da yaptığımızı zannediyor. O gün de çok şiddetli yağmur, kar yağışı vardı. Karla karışık yağmur. Geliyor, orada da kaza da olmuş hakikaten.
Araba, kazayı görüyor, oluş yerini. Bir aşağı bir yukarı koşarak gidip geliyor. Yani böyle iki üç kilometrelik yolu gidip geliyor. Nerede olmuş, nereye götürmüşler falan. Sırılsıklam olmuş. En son hastaneye gidiyor. Hastaneye gidiyor. Nereye götürdüler? İşte tabii biz orada kaza yapmamışız. Bir hastane ismi söylüyorlar. Vakıf, vakıf kurabı herhalde. Gidiyor oraya. Orada ne soracağım diye düşünmeye başlıyor. Bunun ismini bilmiyorum. Sağa sola. <laughs> Orada bir serzenişte bulunmuştu. Sonra biz Edirne Kapı'ya geldik. Telefon açtı, neredesiniz diye. Dedik buradayız. Buluştuk. Baktım sırılsıklam olmuş. Öyle bir dostluğumuz var. Ama ismimi bilmiyordu.
Yani o kadar yakın dostum bile ismini bilmiyor.
Aynen öyle.
Evet abi.
Biz de ismimiz gibi yaşıyoruz. Kendimizce öyle görüyoruz. İnşallah öyle yaşıyoruzdur. Sen daha iyi biliyorsun Sedat.
Ben biliyorum ama ben seni, Allah razı olsun abi, senin kardeşin olmak e, çok değerli bizim için.
Sen bizim kardeşimizsin.
Ben seni hani uzun yıllardır çocukluğumdan biliyorum zaten.
Eyvallah. Siz de öylesiniz. Eyvallah.
E, yani seni gerçekten hani ayrı bir yerdesin benim için tribünde.
Allah razı olsun. Size, siz de öylesiniz.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Çünkü senin çocukluğunu bildiğimiz için bir de bize yaklaşımın bu zamana kadar kırmamışsın. Kötü bir söz de görmemişiz senden.
Sağ ol abi. Teşekkür ediyorum. Allah rahmet eylesin tribünümüzün abisi biliyorsunuz Sefa abi. Üstümüzde hakkı bütün tribünde çok fazla. Sefa abiyle e, tribünde yolları nasıl kesişti abi?
Allah rahmet eylesin. İşte tribünde eskiden tribün, tribün Kasımpaşa'dan otobüs kalkıyordu. Fenerbahçe tribünlerinde. Ee, bir aralar spor sergiden kalkmaya başladı otobüsler. Orada Samsun'a giderken Allah rahmet eylesin. Sefa'yı orada tanıdım. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin inşallah.
Rahmetli Menderes. Bütün rahmetli olan tribün emekçilerine Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Rahmetli Menderes. Hep beraber otobüsteydik. Rahmetliyi oradan tanıdım. doksan bir doksan iki yıllarında da işte tribünün başına geçti.
Hı hı.
Güzel şeyler yaptı. Güzel bir insandı.
Tribünde en basitinden ayrımcılığı bitirdi.
Tabii. Eskiden işte semtler vardı. Semtte abiler vardı. Bilirsiniz.
Evet abi.
Semtteki abiler gelirdi. Deplasmanlara öyle gidilirdi. Şimdi artık gruplar olmaya başladı semtlerde.
Evet abi. Peki Sefa abiyle çok anın vardır abi. Unutamadığın bir anın var mı?
Unutamadığım Antep deplasmanı.
Tabii dayak yedikten sonra çok güldüm. Rahmetlinin yaptıklarına. Sıkıntılar oldu. Tribündeydik, çocukların başındaydık. Durmadan bana diyordu yanımdan ayrılma. Çocukların başında duralım. Bir sıkıntılar oldu memurlarla. İtiş kakış. Bizim tünelin oraya geldik rahmetliyle beraber. Polisler ayrıldı. Ayırdı bizi. Zaten on beş yirmi dakika kalmıştı maçın bitmesine. Bayağı bir küfürleşme oldu. İte kaka bizi dışarı çıkarttılar. Rahmetliyle beraberiz. Sonra rahmetli kızdı. Sarı sırmalı amirler var biliyorsunuz eski çevik kuvvetlerde.
Evet abi.
Onlara şikayet etmeye gitti. İşte komiser bana küfür etti falan. Komiseri çağırtırdı. Geldi komiser. Niye sen dedi küfür ettin dedi bunlara. Ben dedi küfür etmedim dedi. Onlar küfür etti bana. Sen dedi küfür etmişsin. Rahmetliye döndü. Yok dedi falan. Amir de küfür etmeye başladı. Küfür edince rahmetli döndü. Amire de küfür, amire de küfür etmeye başladı. Edince amir döndü. Ezin bunları hesabı. <laughs> Baktım otuz kırk tane çocuk. Rahmetli yere düştü. Üstüne kapandım. Fena ezdiler yani bizi. Öyle böyle değil. Neyse insanlar çıkmaya başlayınca memurlar üstümüzden çekildiler. Kenarda durdular. Çocuklar geldi. Rahmetli dedi e, masörü çağırın kulübün doktorunu. Neyse geldi bir tedavi uyguladı. Rahmetli ayağa kalktı hiçbir şey olmamış gibi. Her zamanki gibi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Tabii beni sedyeyle ara, otobüsün arkasına koydular. Geldi kahkaha atmaya başladı. Ne var sende bir şey mi var? Bak bende bir şey yok gibilerinden. Öyle bir anımız vardı hiç unutamadım. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin. İnşallah mekanı cennet olsun inşallah. Abi Fenerbahçe tribünlerini geçmişten bugüne nasıl değerlendirirsin?
Geçmişten bugüne semtçilik vardı geçmişte. Daha bir dostluk vardı. Herkes birbirini tanıyordu.
Sevgi saygı vardı en basitinden. Şu an ol yok maalesef.
Tabii. Aynen öyle.
Belli başlı kişiler arasında var.
Aynen öyle. Biz Fatih'ten geliyorduk. üç dört kişi. İşte her semtlerden üç dört kişi geliyorlardı. Siz geliyordunuz bizim yanımıza.
Evet abi.
Bizden olmak için. O zaman ufaktınız.
Tabii yaşımız o zaman çok küçüktü abi.
Allah razı olsun sizden.
Efsane maraton.
Efsane maraton. Kale arkası vardı, bir maraton vardı.
Evet.
Hep beraberdik. Daha iyiydi eskiden. Şimdiki gençlere bakıyoruz. Yani Fenerbahçe ile alakaları yok. Bir abi de tutturmuşlar. Abi varsa biz de varız. Abi yoksa yani tribünün Atıyorum on kişilik grup olmuşlar. Abileri başındaysa onun peşinden gidiyorlar. Kimse Fenerbahçe için bir mücadele etmiyor. Şu anda onu görüyorum ben.
Evet abi.
O yüzden yani ne bileyim Marat
Ama yine bu sıra birazcık daha kenetlenme oldu gibi.
tabii
Rahmetli Sefa abiden sonra epey bir ayrışma oldu. Şu anda birazcık daha kenetlenme, birlik beraberlik oldu diye görüyorum ben.
tabii
Sence abi?
tabii biraz daha iyi. Ama bakıyorsun on kişi olan bir grup kuruyor. Kendi kafasına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fenerbahçe tribünlerine de zarar veriyor bu insanlar. Çünkü yönetim ona göre muhatap alıyor. Bunun sıkıntısını çekiyoruz. Tribünde iki üç grup var. üç dört grup var. Onun dışında kimseyi muhatap almaması lazım. Yaşıyorsun, sen de yaşıyorsun.
Evet abi.
Git, gidip geldiğimizde görüyorsun.
Evet.
Arada sırada serzenişlerde bulunuyoruz birbirimize. Çünkü herkesi muhatap alırsan hiç hoş şeyler olmaz.
Evet abi.
İnsanlar için, tribün içinde.
Çok başlılığın olduğu yerde.
Aynen öyle. Sıkıntı olur.
Evet abi. Abi Fenerbahçe tribünlerinde yaşadığın ve unutamadığın en ilginç olay nedir?
Fenerbahçe tribünden de çok ilginç olaylar yaşadık. Çünkü seksen ikiden beri tribünlerin içindeyiz.
Ama işte onların içinde böyle can alıcı.
Vallahi can alıcı
Mesela benim üç Temmuz'da köprüye yürüdüğümüz ve en ön saftayken polislerin bir anda biber gazı bize sıkmaları benim hayatımda unutamadığım en ilginç olaylardan bir tanesi.
çok var da şu anda hangisini söyleyeceğim?
İlk aklına geleni söyle abi, ilk böyle değişik bir şey. Mesela Ali Sami Yen'de Ortaklar Caddesi'nde ben kavga ederken Galatasaraylılarla üçe tek kafamı bir çevirdim bir anda sen.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Aynen. Çok şey var da hangisini söyleyeceğim böyle şey toparlayamıyorum. Mesela atıyorum e, yine Ali Sami Yen sabahlamışız. kırk kişi, herkes par- parçalı bölüklü, sabah altıydı. Çorba içmeye gitmiş. Ali Sami Yen'in önündeyiz. Ee, Galatasaraylılar geldi. O zaman kim vardı? Selçuk Okan. Şu anda Mudanya'da, selam olsun ona da.
Okan Acar.
Okan Acar.
<laughs>
O vardı. Belki yüz yüz elli kişi Galatasaraylı. Belki sen de oradasındır. Bizim yanımızda saldırdılar emanetlerle.
Olabilir abi. Ee, Cevat abi de vardır kesin Mecidiyeköy'de.
Ce- Cevat da vardı.
Birimiz sopa aldık yerden. Birimiz taş aldık, kemerleri çıkarttık. yüz elli kişi ellerinde emanet. Allah'tan polis girdi araya geldi. Çabuk yetişti. Ondan sonra tabii o kafayla on yedi on sekiz yaşındayız. Koşarak peşlerinden gittik. Polisler de bizi kovalıyordu. Öyle bir şeyimiz vardı, anımız vardı.
Galatasaray tribünden kolay kolay yer almayız abi. Onu biliyoruz. <laughs>
Hiç kimse yara almasın. Eskiden böyle şeyler vardı.
Evet.
O zamanın şeyi böyleydi, pozisyonu. Şimdi bakıyorsun gençler hepsi pırıl pırıl. Neye gittiklerini, neye şey yaptıklarını kimse bilmiyor.
Evet abi.
Çünkü bir amaç vardı, biz Fenerbahçe'nin peşinden gidiyorduk semt olarak. Fatihli Fenerbahçeliler yoktu o zaman. İşte Fatihli olarak bir amaç uğruna Fenerbahçe'nin peşinden gidiyorduk.
Evet.
Şimdiki gençlere bakıyoruz. Gençler ismin peşindeler.
Maç seçiyorlar.
Maç seçiyorlar. Tribünlere geliyorlar ismimiz olsun diye. Yani tribünün yüzde ellisi, yüzde altmışı kimse Fenerbahçe için orada değil.
Evet abi, doğru söylüyorsun. Peki abi, eee, bugüne kadar en beğendiğim başkan, teknik direktör ve futbolcu.
Metin Aşık hem futbol şubesi sorumluluğu yaptı. Benim tabii nezdimde. Allah rahmet eylesin başkanımıza.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Tabii ki Alex de Souza unutulmaz on numara.
Evet.
Teknik direktör de tabii biz görmedik. Didi'yi çok methediyorlar.
Senin gördüğün abi, senin için.
Benim için Daum.
Christoph Daum.
Lokomotif takımı da iyi çalıştırıyordu.
Son dakikaların
Tabii.
attığımız gollerle, son dakikalarda attığımız gollerle şampiyonluğun gelmesi.
Aynen öyle. Çok emeği vardı.
Mücadeleci, hırslı bir takım.
Aynen. Alman ekolü. Çünkü hırslı ekol. O ekolün içinden yetişmiş.
Abi sizce e, Fenerbahçe üzerinden e, T F F ve spor medyası algı yapıyor mu?
Tabii Fenerbahçe olmasa Türkiye ligleri olmaz bana göre. Niye olmaz? Şu anda da görüyorsunuz. Yani öyle bir ikinci haftada Fenerbahçe'yi şampiyon yaptılar. Şu anda Fenerbahçe kötü gidiyor.
Hı hı.
Taraftarlara öyle bir algı oluşturdular ki Fenerbahçe şampiyon ol-, oldu, bittiye getirdiler. Şu anda da taraftarların bu şekilde tepki vermesi normaldir. Ama bir tribüncü adam tepki vermemesi lazım. Çünkü daha yolun başındayız.
Hı hı.
Bu köprünün altından çok sular geçecek. Geçecek de. Yani bakıyorum Fenerbahçe bir maç kazandığı zaman her şey güllük gülistanlık. Kaybettiği zaman herkes tenkit ediyor.
Yani protesto etmek için yer arıyorlar. Zaten muhalifler var. Herkes bir şeyler yazmaya başlıyor. Fenerbahçe bizim için baki olan Fenerbahçe'dir.
Evet abi.
Başka kimse değildir. Herkes gelip geçicidir.
Ee, son yıllarda Fenerbahçe'nin üzerine birçok operasyon yapılıyor. Özellikle bu üç Temmuz süreci. Ee, T F F yayıncı kuruluş e, çok fazla taraftarlar üzerinden, sosyal medya üzerinden dahi tepki verilmemekte. Bununla ilgili ne düşünüyorsun abi? Reel olarak da verilmemekte. Eskiden e, yürüyüşler düzenen, düzenlenirdi.
Şimdi e, bu pandemi sebebiyle taraftar alınmadığı için e, çok ta, e, taraftar grupları çok iletişime geçemiyor birbirleriyle.
Hı hı.
Maç varken herkes bir şekilde o an ne düşünüyorsa toplanıp yapabiliyorlardı.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok. Bunu da iyi kullanıyor yayıncı kuruluş.
Hı hı.
Dediğim gibi Fenerbahçe varsa para kazanıyorlar.
Hı hı.
Fenerbahçe yoksa hiçbir şey kazanamıyorlar. O yüzden puan farkındaki arayı da kapatmamaya çalışıyorlar. Taraftar da olmadığı için bunu da güzel oynuyorlar.
Hı hı.
Yani ne diyebilirim ki başka? Fenerbahçe varsa her şey var.
Evet abi.
Bizim için de öyle.
Deplasmanlarda özellikle herkese ekmek var, aş var.
Tabii.
Gittiği yere e, zenginlik götürüyor.
Zenginlik götürüyor. Bu yıllardan beri böyle.
Evet abi.
Bunu çok yaşadık. Oraya gidiyorduk. Şampiyonluk maçlarına gidiyorduk özellikle.
Hı hı.
Bütün Türkiye oraya akıyordu. Esnaf, herkes kazanıyordu.
Evet abi. Abi peki şu anki yönetimle taraftar arasında e, nasıl bir bağ var?
Şu andaki yönetimden iyi bir bağ var ama süreç, pandemi süreci olduğu için çok böyle hissedemiyorsun.
Yani pandemi kadar olan kısmı değerlendirelim yeni yönetimle.
Onlar da hissedemiyor. İyiydi. İyiydi.
Peki siz Fatihli Fenerbahçeliler olarak iletişiminiz nasıl?
Biz iyiyiz Fatihli Fenerbahçeliler olarak. Ben ilgileniyordum. Sonra bizim Atınç kardeşim var.
Hı hı.
Atınç Erkart. O ilgilenmeye başladı. Yükümüzü aldı üstümüzden, Allah razı olsun. Yani böylelikle şey yapıyoruz yani. Aramız iyi. Atınç da bu işi bildiği için, eski tribüncü olduğu için insanlarla diyalogları, diyalogları da güzel.
Evet.
O ilgileniyor. Allah razı olsun ondan. Benim de yükümü aldı.
Evet.
Bir, birkaç sefer gittim geldim. Bizim iş yapacağımız iş değil. Oturacağız. Böyle nezaket, nezaketen konuşacağız falan. Biz sokak tribüncüyüz.
Biz tribüncüyüz abi, sokakçıyız.
Sokak, sokak çocuğu olduğumuz için, ufaklıktan beri sokak sokakta yetiştiğimiz için çok resmiyet gelmiyor bize.
<laughs> Evet abi. Evet.
Allah razı olsun, o işi de Atınç kardeşim iyi yapıyor.
Abi sadece taraftara uygulanan altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet yasası hakkında ne düşünüyorsun?
Çok şey düşünüyorum. Nasıl çok şey düşünüyorum? Bu işler e, yöneticilere, basın mensuplarına, zengin iş adamlarına, protokolde oturan bunlara uygulanmıyor. Taraftara, tribüne uygulanıyor.
Hı hı.
Bundan çok muzdaribiz yıllardan beri. Başımızdan çok büyük işler geçti. Durup dururken bize ceza vermeler, ceza yazmalar. Sırf bizi maça sokmamak için bizi çağırıp isim soyad alıp ceza yazmalar. Bunu çok yaşadık. Sen de görmüşsündür. Sen de yaşamışsındır Sedat.
Evet abi. Koridorda özellikle e, sigara yakarken e, sigarayı çakmakla yaktığı için ceza alan kişiler biliyorum ben.
Aynen. İki arkadaş şakalaşırken uyuz oluyor. Çağırıyor. Ceza yazıyorlardı. Bu şey, bu süreçleri de gördük.
Hı hı.
Başımızdan da çok olaylar geçti bu olaylardan sebep.
Hı hı.
altmış iki yirmi iki yazılmak istendi. Yani nasıl diyeyim sana?
Neden abi bir spor yazarına veyahut da yöneticiye yazılmıyor?
İşte o bu altmış iki yirmi iki herkes uygulanması lazım. Stada giren başkan haricinde başkan haricinde herkese uygulanması lazım.
Abi başkan haricinde diyorsun ama biliyoruz ki Fener şey e, Trabzonsporlu yöneticilerin sahaya girip futbolcu kovaladığını biliyoruz.
O biliyorsun Trabzon <laughs> farklı bir vilayet olduğu için onlar kendilerini farklı görüyorlar. Kimse bize dokunamaz.
Ama bu yasalar kişilere göre çıkmıyor. Bütün Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulanması gereken ayrım olmaması lazım.
Öyle, öyle de öyle de ben şimdi sana bir e, şey anlatayım, anı anlatayım. Biliyorsun e, senesini hatırlamıyorum. Trabzon'u yenip şampiyon olmuştuk.
doksan altı.
doksan altı evet. E, oraya gittik. Oraya git, giderken Mesut Yılmaz özel bir ekip yolladı oraya. Bizim rahat edebilmemiz için. Çünkü onlar da şampiyonluğu oynuyorlardı.
Hı hı.
Neyse yolda taşladılar. Her on beş metrede bir bir polis, bir jandarma vardı ellerinde silahlı. Onlara rağmen ateş ettiler otobüslerimize. Vali geldi, emniyet müdürü geldi, bizi karşıladı. Onlar gittikten sonra her yerden taş yağmaya başladı. İçeri girdik. İçeride yine eziyet.
Maç bitti. Saat dokuzdu. Saat ikide bizi güvenlik nedeniyle ikiye kadar statta tuttular.
Hı hı.
ikiden sonra bizi e, Sivas üzerinden
Kısa bir kısa bir yoldan göndermişler.
İstanbul'a geldi. Çok kısa bir yoldu. Sabah bir kalktık. Sivas'ın dağlarındayız. Sivas, Tokat, o güzergahtan. Hemen hemen elli saatte İstanbul'a geldik. iki, iki buçuk gün sürdü. Yani böyle eziyetler çektik. Onlara bir ayrı ihtitam gösteriyorlar Trabzon'a.
Hı hı.
Yöneticilerine de, basın mensuplarına da, taraftarlarına da. Yani normaldir. Ben de bunu anlamadım.
Hı hı.
Basın mensupları bunlara da ceza vermeleri lazım. Taraftarları tahrik ediyorlar. Taraftarlar kalkıp bir şey söylediğinde ya da bir hareket yaptıklarında altmış iki yirmi ikiden ceza yazıyorlar.
Hı hı.
Yöneticiler kalkıyor, birbirlerine giriyor. Taraf bir hafta evvelden taraftarları tahrik ediyor. Onlara da bir şey yok.
Olan her zamanki gibi biz taraftarlar oluyor.
Müsaade. Aynen öyle. Aynen öyle. Yapacak bir şey de yok. Sadece burada serzenişte bulunuyoruz.
Hı hı. Peki abi son olarak e, Fatihli Fenerbahçeliler olarak söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi eklemek istediğim, bizim on on beş senedir Fatih'te Atpazarı'nın altında. Dernek demeyelim de yerimiz var.
Hı hı.
Ramazanlarda her cumartesi günleri iftar, sahur yapıyorduk.
Evet, Allah kabul etsin. Çok gelmişliğimiz var.
Evet, sahur yapıyorduk. İşte bütün kardeşlerimizi, senin gibi dostlarımızı, tribünden arkadaşlarımızı çağırıp hep beraber sahur yapıyorduk.
Hı hı.
Onları tekrardan inşallah yaparız.
Aslında çağırmaya da gerek yok abi. Herkes bildiği için otomatik kendi geliyor.
Yok, bildiği için tabii her cumartesi otomatik herkes geliyor. Boşta kalan, canı sıkılan. Onları özledik.
Evet abi.
Birlik beraberliği tribünde. Maratonu özledik.
Evet abi.
Maraton güm güm güm. Sizin işiniz bu işler artık. Biz ihtiyarladık, köşeden seyrediyoruz Sedat'ım.
Olsun abi, sen de sete çıkınca ayrı bir hava geliyor tabii.
Eyvallah. Biz yaşlandık artık.
Olsun abi, varlığın yeter.
Eyvallah. Sizin de varlığınız yeter.
Sağ ol abi.
Allah eksik, eksikliğinizi göstermesin.
Amin abi, senin de inşallah.
Siz, siz, siz varsanız biz varız.
Hep beraber abi.
Eyvallah. Böyle işte. Bir de Ramazanlarda iftar yapıyorduk. Yine tribündeki herkesi çağırıyorduk.
Hı hı.
Bunları özledik.
Evet abi.
on beş senedir Fatihli Fenerbahçeliler olarak yürüyoruz bu yola. seksen ikiden beri varız ama on beş senedir.
Hı hı.
O da bizim arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin isteği üzerine.
Hı hı.
Herkes semt, semtler isim olunca biz de böyle bir şey yaptık. Böyle gidiyoruz işte.
Sanırım bir siz kaldınız değil mi abi? Semt ismi olarak Fatihli Fenerbahçeliler var.
Semt ismi olarak bir de Esenler.
Bir de Esenler var. Evet. İki grup kaldı.
İki grup yıllardan beri var.
Evet.
Yani seksen ikiden beri biz varız. Bir o kadar, o kadar demeyeyim de herhalde seksen ikiden beri Esenlerli Sabahattin var.
Hı hı. Hı hı.
Allah onu da, ona da şifa versin. Güzel bir dost, güzel bir arkadaş.
Evet, geçmiş olsun.
Bütün iyi bir abi, iyi bir kardeş, iyi bir dost.
İyi bir abi. Evet.
Yani Fenerbahçe için her şeyini ortaya koyan. Öyle bir dost, öyle bir Fenerbahçe.
Abi geldiğin için ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun tekrardan Sedat kardeşim.
Sağ ol abi, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun senden. Biz <laughs> hayırlı, Allah utandırmasın.
Çıktık bir yol artık. <laughs> Herkesten desteklerini bekliyoruz.
Allah utandırmasın.
Amin abi.
İnşallah biz de katkı verebilirsek ne mutlu bize.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.